Bakınız çomazım ismi. İl müftülüğünden gelen habere göre 3 tane camimiz vardır. Bunlara yardım yapılacaktır. Her zaman söylemek istemiyoruz. Bu cuma günleri bilhassa cebinize 100 bin liradan aşağı para koymadan gelmeyiniz. Çünkü böyle bir cami bulamazsınız. Yani başka bir yerde kılacak, parasız kılacak bir cami bulamayacağınıza kanaat getirebilirsiniz. Aldığımız habere göre 3 camiye yardım yapılacaktır. Bunu her zaman söylemeyelim. Çünkü yardım çok iyidir. Yardım yapılması sevaptır bu tür şeyler. Bak eskiden ırgatlara giderdik, bağırdılar. Efendim ırgat sahibi işi yaptıran adam bağırırdı. İnşaata giderdik, karı kız, uşak, çocuk. Adam bağırırdı oranın çavuşu derdi ki, kadınlar taşa koma, taşa koma, er kişiler keresteye, keresteye. Nerede öylece? Şimdi kim çağırır bizi taşağına sikine, kim çağırır bizi de öyle bir yardım şey. Yani bundan sonra camiye gelen parasını cebine koysun, 100 bin liradan az olmamak kaydıyla biraz sonra ezanımız okunacak. Zaten bunu her zaman demiyoruz. Yani benim ağzımda tüy bitti diye diye ya. Yani namazınızı kılacaksanız kılın, kulağınız kılmayan da çıksın gitsin, yürü, çıksın dışarı ya, kılmasın ya. Bunu her zaman bize söylettirmeyin yani. Bak bundan da haberiniz olsun, dikkat edin.